Ego ve zenginlik. Dost mu, düşman mı? Para kazanmaya başladığında veya başarıya adım attığında çoğu insan değişimin farkına varmaz. Sadece sen görürsün. Bazen aynaya bakarken kendi davranışlarının, kararlarının ve önceliklerinin eskisi gibi olmadığını hissedersin. İşte o anda sahneye girer ego. Ego, herkesin kafasında farklı bir şeydir. Ama gerçekte ne olduğuna bakacak olursak, ne tamamen dost, ne tamamen düşman. Kullanım şekline göre hayatındaki en güçlü yakıt ya da en tehlikeli engel olabilir. Ego seni hareket ettirebilir. Daha fazlasını başarmak için içten gelen bir dürtü, sabah erken kalkıp çalışmanı sağlayan gizli bir güç, sınırlarını zorlamana yol açan görünmez bir motivasyon kaynağı olabilir. Ama aynı ego, kontrolünü kaybettiğinde tatmin olmanı imkansız hale getirir. Küçük bir başarı yeterli gelmez. Hep daha fazlasını ister ve sonunda seni yorgun, gerilmiş ve tatminsiz bir hale sokar. İnsanlar bunu fark etmez. Sen, kendi içindeki o değişimi hissedersin. Kendi sesinle tartışır, bazen doğru olanı yaparken, bazen de sadece kendi kibrinin peşine düşersin. Zenginlik sadece bankadaki rakamlarla ölçülmez. Bu yol zihinsel bir mücadeleyi de içerir. Egon bazen seni ileri taşır, bazen de yanlış yönlendirir. Bazı insanlar ego sayesinde disiplin kazanır, sabahları kalkıp rutinlerini uygular, kararlarını kararlılıkla verir ve fırsatları görür. Ama kontrol dışına çıkarsa aynı ego yüzünden ilişkiler bozulur, fırsatlar kaçırılır, hata zincirleri birbirini takip eder. Ego tamamen iyi veya tamamen kötü değildir. Onu nasıl yönettiğin, hangi niyetle kullandığın ve hangi sınırlar içinde hareket ettiğin belirler. Bir karar verirken seni cesaretlendirir, risk aldırır ve özgüven kazandırır. Aynı karar yanlış niyetle yönlendirilirse kibir, aşırı hırs ve tatminsizlik yaratır. İnsanlar çoğu zaman bunun farkına varmadan egolarının etkisi altında hareket eder. Bazıları için ego bir motivasyon motorudur, bazıları için de görünmez bir engel. Ego ve zenginlik ilişkisi basit değildir. Para kazanmak, yatırımlar yapmak ya da iş kurmak sadece sayılarla ilgili değildir. Aynı zamanda zihinsel denge, farkındalık ve kendini tanımayla ilgilidir. Egonun senin için ne yapacağını belirlemek tamamen senin elindedir. Küçük hatalar, kontrolsüz kibir ve hırs en güçlü fırsatları bile kaybettirebilir ama ego doğru yönetildiğinde seni harekete geçirir, cesaretlendirir ve hedeflerine ulaştırır.
Egonun dost yönleri.
Ego, genellikle kötülenen bir kavramdır. Ama dikkatlice bakarsan, aslında seni ileri taşıyan bir güç kaynağı olabilir. Bazen fark etmeden yaptığın cesur bir adımın arkasında ego vardır. O küçük ses, yapabilirsin, korkma, dene diyen görünmez bir eldir. Bu yönüyle ego, motivasyonun temel taşlarından biri haline gelir. İş dünyasında örnekleri bol. Yeni bir girişim başlatan bir kişi düşünün. Herkes onu, bu iş olmaz diye uyarıyor. Ama ego, onun kendi değerini ve yeteneğini fark etmesini sağlar. Bir yandan bu farkındalık harekete geçmesini, planlar yapmasını ve risk almasını mümkün kılar. Ego olmasaydı çoğu zaman çoğu kişi o ilk adımı bile atamazdı. Egonun bir diğer dost yönü özgüven kazandırmasıdır. İnsanlar genellikle özgüveni yanlış anlar ve bunun kibirle aynı şey olduğunu düşünür. Oysa özgüven doğru yönetilen egonun bir ürünüdür. Kendine güvenmek, karar verirken daha kararlı olmanı, fırsatları daha net görmeni ve hata yapmaktan korkmadan ilerlemeni sağlar. Bu, özellikle finansal başarı ve kişisel gelişim yolunda kritik bir faktördür. Ego aynı zamanda sana hedeflerini hatırlatır ve tutkununla buluşturur. Bir plan yaparsın, bir hedef belirlersin, ego sana sen bunu yapabilirsin der ve içsel bir dürtü yaratır. Bu dürtü olmasa çoğu insan erteler, başlar ama tamamlayamaz veya başlangıçta bile cesaret edemez. Ego, harekete geçirici bir tetikleyici olarak burada devreye girer. Örneğin yatırım yapmaya karar verdiğinde ego sana güven verir. Araştırdın, biliyorsun, yapabilirsin. Bu güven seni risk almaktan korkmadan ilk adımı atmaya zorlar. Aynı şekilde iş kurarken veya yeni bir projeye başlarken ego seni motive eden, sabırlı olmanı sağlayan bir güç haline gelir. Kısaca ego kötü değildir. Doğru yönlendirildiğinde, disiplin ve kararlılıkla harmanlandığında zenginlik yolunda dostun olur. Onu tanımak, anlamak ve doğru kullanmak, başarıyı kalıcı kılan etkenlerden biridir. Ego seni harekete geçirir, cesaret verir ve sınırlarını zorlar. Tıpkı bir motor gibi seni durmadan ileri taşır.
Egonun düşman yönleri, ego, çoğu zaman gözden kaçan bir güçtür. Küçük bir kıvılcım gibi başlar ama kontrolü kaybolduğunda hayatı domine edebilir. Zenginlik yolunda pek çok kişinin karşılaştığı en büyük engel kendi egosudur. Başarı arttıkça ego büyür ve fark edilmeyen bu büyüme çoğu zaman kararları bulanıklaştırır, insan ilişkilerini zedeler ve fırsatları kaybettirir. Başarıya ulaştığında insanlar genellikle ego ile yüzleşmek zorunda kalır.
Küçük bir başarı tatmin olmaya yetmez. Hep daha fazlası istenir. Bu sürekli tatminsizlik bazen fark edilmeyen açgözlülüğü ve kıskançlığa yol açar. Ego seni sürekli daha fazlasını elde etmelisin diye zorlar. Bazen bir yatırım fırsatında herkes temkinli yaklaşırken ego sana ben biliyorum, ben yapabilirim der. Bu kontrolsüz özgüven çoğu zaman büyük kayıplara sebep olur. Düşman ego yalnızca kararlarımızı değil, çevremizi de etkiler. İnsanlar etrafında durdukça mesafe yaratır. Sen kendini üstün görmeye başlarsın ve çevrendekilerle bağlarını kaybetmeye başlarsın. İş hayatında bu, ekip çalışmalarının bozulmasına, işbirliklerinin zayıflamasına ve büyük fırsatların kaçmasına neden olur. Parayı kazanırsın ama huzuru kaybedersin. İlişkiler, güven ve sadakat gibi görünmez ama paha biçilmez değerler zarar görür. Egonun düşman yönü açgözlülük ve kıskançlıkla el ele gider. Başkalarının başarılarını küçümsemek, kendi başarılarını abartmak, riskleri ölçmeden almak, bunlar ego yüzünden ortaya çıkan davranışlardır. İnsanlar çoğu zaman bunun farkında olmaz, sadece sonuçlarıyla yüzleşir. Kaybolan fırsatlar, kırılan ilişkiler, gereksiz harcamalar ve derin bir tatminsizlik hissi. Kontrolsüz ego insanı yanıltır. Kendi yeteneklerini olduğundan farklı görmeye başlarsın. Bu yanılsama seni gerçekçi olmayan hedeflere sürükler. Motivasyon gibi görünen şey aslında bir tuzaktır. Seni yorgun, stresli ve tatminsiz bırakır. Ego, seni harekete geçiren güçten, seni sınırlayan bir zincire dönüşür. Zenginliğe giden yolda kontrol edilemez ego en büyük risktir. Para kazanmak tek başına yeterli değildir. Egoyu yönetemeyenler en parlak fırsatları bile kaybeder. Ego, dost bir motivasyon kaynağı olarak kullanılmadığında düşmana dönüşür. Yanlış kararlar aldırır, ilişkileri bozar, fırsatları yok eder ve insanı içsel bir boşluğa sürükler. Bu yüzden zenginlik yolunda egonun düşman yönlerini tanımak, onunla yüzleşmek ve sınırlarını bilmek hayati önem taşır. Ego doğru yönetildiğinde seni ileriye taşır, yönetilemediğinde seni geri çeker ve hayatındaki tüm kazanımların üzerine gölge düşürür.
Egonun düşman yönleri. Ego, çoğu zaman gözden kaçan bir güçtür. Küçük bir kıvılcım gibi başlar ama kontrolü kaybolduğunda hayatı domine edebilir. Zenginlik yolunda pek çok kişinin karşılaştığı en büyük engel kendi egosudur. Başarı arttıkça ego büyür ve fark edilmeyen bu büyüme çoğu zaman kararları bulanıklaştırır, insan ilişkilerini zedeler ve fırsatları kaybettirir.
Başarıya ulaştığında insanlar genellikle ego ile yüzleşmek zorunda kalır. Küçük bir başarı tatmin olmaya yetmez. Hep daha fazlası istenir. Bu sürekli tatminsizlik bazen fark edilmeyen açgözlülüğe ve kıskançlığa yol açar. Ego seni sürekli daha fazlasını elde etmelisin diye zorlar. Bazen bir yatırım fırsatında herkes temkinli yaklaşırken ego sana ben biliyorum, ben yapabilirim der. Bu kontrolsüz özgüven çoğu zaman büyük kayıplara sebep olur. Düşman ego yalnızca kararlarımızı değil, çevremizi de etkiler. İnsanlar etrafında durdukça mesafe yaratır, sen kendini üstün görmeye başlarsın ve çevrendekilerle bağlarını kaybetmeye başlarsın. İş hayatında bu, ekip çalışmalarının bozulmasına, işbirliklerinin zayıflamasına ve büyük fırsatların kaçmasına neden olur. Parayı kazanırsın ama huzuru kaybedersin. İlişkiler, güven ve sadakat gibi görünmez ama paha biçilmez değerler zarar görür. Egonun düşman yönü, açgözlülük ve kıskançlıkla el ele gider. Başkalarının başarılarını küçümsemek, kendi başarılarını abartmak, riskleri ölçmeden almak, bunlar ego yüzünden ortaya çıkan davranışlardır. İnsanlar çoğu zaman bunun farkında olmaz. Sadece sonuçlarıyla yüzleşir. Kaybolan fırsatlar, kırılan ilişkiler, gereksiz harcamalar ve derin bir tatminsizlik hissi. Kontrolsüz ego insanı yanıltır. Kendi yeteneklerini olduğundan farklı görmeye başlarsın. Bu yanılsama seni gerçekçi olmayan hedeflere sürükler. Motivasyon gibi görünen şey aslında bir tuzaktır. Seni yorgun, stresli ve tatminsiz bırakır. Ego, seni harekete geçiren güçten seni sınırlayan bir zincire dönüşür. Zenginliğe giden yolda kontrol edilemeyen ego en büyük risktir. Para kazanmak tek başına yeterli değildir. Egoyu yönetemeyenler en parlak fırsatları bile kaybeder. Ego, dost bir motivasyon kaynağı olarak kullanılmadığında düşmana dönüşür. Yanlış kararlar aldırır, ilişkileri bozar, fırsatları yok eder ve insanı bir içsel boşluğa sürükler. Bu yüzden zenginliğe giden yolda egonun düşman yönlerini tanımak, onunla yüzleşmek ve sınırlarını bilmek hayati öneme sahiptir. Ego doğru yönetildiğinde seni ileriye taşır, yönetilemediğinde ise seni geri çeker ve hayatındaki tüm kazanımların üzerine gölge düşürür.
Ego ile zenginlik arasındaki denge. Ego ve zenginlik arasında hassas bir çizgi vardır. Bu çizgiyi doğru yönetmek, çoğu insanın göz ardı ettiği ama başarı için kritik bir konudur.
Zenginlik kazanırken egoya tamamen teslim olmak insanı körleştirir. Egoyu tamamen bastırmak ise motivasyonu yok eder. İşte tam bu noktada dengeyi kurmak hayatın kaderini belirler. Ego seni ileri taşıyan bir enerji kaynağıdır. Ama sınırlarını bilmezsen her adım riskli hale gelir. Bir yatırım yaparken, bir iş kurarken veya kişisel hedeflerine yönelirken ego sana cesaret verir, risk aldırır ve harekete geçirir. Ama bu güç ölçüsüz ve kontrolsüz kullanıldığında kendini ve çevreni tehlikeye atarsın. Dengeyi bulmak, egoyu tanımak ve ona rehberlik etmekle mümkündür. Zenginlik yolunda ego dengesi kurmanın ilk işareti kendini gözlemlemektir. Hangi anlarda motivasyon kazanıyorsun, hangi anlarda tatminsizlik ve kıskançlık ortaya çıkıyor? Bu farkındalık egonun dost mu, düşman mı olduğunu anlamanı sağlar. İnsanlar genellikle başarıya odaklanırken bu gözlemi unuturlar. Sonuçta ego, kontrolsüz bir güç haline gelir ve kararlarını bulanıklaştırır. Bazen ego seni harekete geçirir, bazen de seni durdurur. Mesela yeni bir iş fırsatına yönelirken ego sana ben yeterince iyiyim, başarabilirim der ve bu güven sana cesaret verir. Ancak aynı ego daha fazlasını almalıyım, hep en iyisi benim olmalı dediğinde tatminsizliğe ve gereksiz risklere yol açar. Bu yüzden zenginlik yolunda başarılı olan kişiler egolarını gözlemleyip yönetmeyi öğrenirler. Kontrol, dengeyi sağlayan anahtardır. Ego ile barışık bir insan, motivasyon ve özgüveni korur, risk almayı bilir ama sınırlarını aşmaz. Bu sadece finansal başarı için değil, kişisel tatmin ve huzur için de gereklidir. Ego dengesi insanların hem para kazanmasını hem de kazandıklarını korumasını sağlar. Bazen en basit adımlar, egonun dost mu düşman mı olduğunu anlamanı sağlar. Günlük alışkanlıklarını gözlemlemek, kararlarını sorgulamak, başkalarının görüşlerini dinlemek ve kendini eleştirebilmek, ego ile zenginlik arasında dengeyi kurmanın yollarıdır. Bu dengeyi sağlayanlar başarılarını sürdürülebilir kılar, kayıplardan ve boşuna çabadan korunur. Ego ve zenginlik arasında doğru bir denge kurmak sadece kazanç değil, aynı zamanda içsel bir denge ve huzur yaratır. Ego, kontrol altında olduğu sürece senin için bir dosttur. Sınırlarını aştığında ise düşmana dönüşür. Bu dengeyi kurmak, zenginliğin ve kişisel gelişimin en temel yapı taşıdır.
Pratik adımlar ve ego yönetimi. Ego ile zenginlik arasında bir denge kurmak teoride kolay görünebilir ama pratiğe dökmek tamamen farklı bir hikaye. Pek çok insan bu noktada başarısız olur. Çünkü ego genellikle fark edilmeden davranışları şekillendirir.
Egoyu yönetmek sadece farkında olmakla başlar. Öncelikle kendini gözlemlemek, hangi durumlarda motivasyon kazandığını, hangi durumlarda kibir veya tatminsizlik hissettiğini anlamak gerekir. Bu gözlem senin kontrol mekanizmandır. İlk adım küçük farkındalıklar yaratmaktır. Örneğin gün içinde karar verirken kendine şunu sor. Bu kararı alırken beni motive eden ego mu yoksa mantığım mı? Basit ama güçlü bir soru. Cevap çoğu zaman egonun farkında olmadan seni harekete geçiren veya yanlış yönlendiren bir güç olduğunu gösterecektir. İkinci adım, egoyu besleyen tetikleyicileri tanımaktır. Para, ödül, övgü, başkalarının onayı, ego bu unsurlarla beslendiğinde kontrolden çıkabilir. Bu yüzden fark ettiğin her tetikleyici sana bir uyarı niteliğindedir. Dikkat et, bu seni dost değil, düşman yapabilir. Örneğin sosyal medyada başkalarının başarılarını görüp kıskançlık hissetmek, ego tetikleyicilerinden biridir. Bunun farkına varmak, onu yönetmenin ilk adımıdır. Üçüncü adım, egoyu yönlendirmeyi öğrenmektir. Egoyu bastırmak yerine onu harekete geçirici bir güç haline getirmek gerekir. Kendine meydan oku, hedeflerini yaz, planlarını uygula ve her küçük başarıyı kutla. Ego bu küçük zaferlerde sana güven ve cesaret verir. Aynı zamanda bu güvenin ölçüsünü bilmek kritik. Aşırıya kaçarsan tatminsizlik ve kıskançlık başlar. Ölçülü kullanırsan motivasyon ve disiplin ortaya çıkar. Dördüncü adım, başkalarına danışmak ve geri bildirim almaktır. Ego tek başına hareket etmeye çalıştığında çoğu zaman yanılır. Güvendiğin insanlar, mentorlar veya dostlar, egonun körleştirici etkilerini fark etmeni ve seni gerçekçi adımlar atmaya yönlendirir. Bu hem finansal hem de kişisel kararlarında güvenlik ağı görevi görür. Son adım, düzenli olarak içsel değerlendirme yapmaktır. Günlük veya haftalık olarak egonu gözlemle, hangi kararlarının ego tarafından şekillendirildiğini fark et. Bu farkındalık, egonun dost mu düşman olduğunu anlamanı kolaylaştırır ve zamanla otomatik bir denge mekanizması geliştirir. Ego yönetimi, zenginlik yolunda sadece finansal başarıyı değil, aynı zamanda içsel huzuru ve sürdürülebilir başarıyı da getirir. Küçük adımlarla başlamak, tetikleyicileri tanımak, egoyla işbirliği yapmak ve düzenli gözlem yapmak, seni kontrolsüz ego tuzaklarından korur, böylece ego düşman değil, seni ileri taşıyan bir güç haline gelir.